Hadi gidelim.
Let's move it!
Oh shit.
Arabalara sakın vurma. Patlayabiliyorlar, haberin olsun. Bir, bir hasardan sonra patlıyorlardı.
O da mı modun eklentisi?
Evet, e, bir yerden sonra sürü gelmeye başlıyor artık. İşte patlama listesi.
Aa, yani, yani evet gerçekçi olmuş, okey. Tartışılabilir mi? Belki ama gerek yok.
Bak göstereyim hatta.
No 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 gösterme, ilerleyelim. Bunun hazmesi kaç fişek alıyor lan?
I'd apologize.
Sen bana nasıl vurdun?
Evini vurdum ama nasıl vurdum inan bilmiyorum.
You underestimate me.
Peki şey, şu anki karakterlerimiz farklı. Hangi oyundan bu karakterler? Aha.
Resident Evil.
Resident Evil fena değil, çok güzel.
Senin karakterin sesi Wesker.
Get up that ladder.
Resident Evil dörtte. Wesker o.
Evet. Evet, evet. Resident Evil serisine de başlamak istiyorum aslında, biliyor musun?
I grew weary of this.
Gidelim gidelim. Kımıldayın.
Geliyorum. Kustuğu için.
Ya zıplayarak.
Araçlardan birini patlatan.
Yo, dikkatli gidiyoruz. Dikkatli gidiyoruz. Aa, aa, aa.
Patlatayım mı aracı? Bir bak bak.
Hayır, hayır.
Arkana bak.
Hayır, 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 gel, yapma.
<laughs> Aa,
Weapons here.
Aman, abi bir şey var orada. Ben de aa, bir yakalandı.
You should never have come here.
Bir, biri mıncıklıyor, biri mıncıklıyor. Aa, tamam, kurtarırım. Şu an seni
araçlar patlayacak. Oo, bu araçlar patladı.
bilerek yaptın onu değil mi?
Sürüklüyor, haberin olsun. Yok, benzin şeyi attım, direkt araçlar da vurdu.
Niye atıyorsun mesela?
Ama bu patlama iyi oluyor biliyor musun?
Al, al işte, al al al.
Çünkü
Sürü geliyor mesela.
molotofum var, atsana eşek.
Bende yok. Bak şu araca, araca vurma artık.
Aracı patlatıyorsunuz, yapmayın.
Araç kırmızı oldu. Vurma şu aracı artık.
Araca vurmayın şu araçlara, ben vurmuyorum.
Bot vuruyor. Bot, botlar vur. Aa, şarjör. Aa! Gir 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 şuraya gir.
Dur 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 dur, gitme, cam basıyorum, gitme gitme.
I will not.
Araçlar patladığında bu arada benzin akıtıyor. Benzinler de geri yakıyor direkt. Molotof izliyor şu anda.
I don't need anyone else.
Abi ben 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 kayıyorum bu arada lan.
Buradan değil mi? Çünkü kar ya hani, yerler buz.
La onunla alakası değil, başka bir şey var. Kontrolü kaybediyorum mouse'un.
Hayır, onunla alakalı. Kayıyorsun çünkü yerler buz eşik.
Olabilir. Dur lan, burası değil.
Ben kime?
Şöyle ee, bir anlığına yolumuzu kaybettik. Buradan gidiş.
Kusura bakmayın arkadaşlar, oyuncumuz girdi. Aha buradan işte eşek herif.
Ya işte o tarafa ay yakalandım. Çekiyor. Ya şundan nefret ediyorum. Ah, iyi hissettirdi. Woman'la oynamanın ne kadar zor olduğunu biliyorlar mı?
Oo.
Sor bakayım bunlara. Aha.
Pardon. Aldı beni gidiyor.
Sorun değil, sorun değil, sorun değil.
Yeah.
Burada.
Thanks to you.
Devam edelim. Ee, tank geliyor sandım.
Aha.
Gölgeymiş, Allah kahretsin. Yo, ben sidearm'da kalacağım. Mesela baltayı alıyorsan al, ben sidearm'da kalacağım.
Tamam tamam bom. Bomba gelirse atarım. Aldım aldım.
Hatırlıyor musun? Şuradan tank çıkmıştı şuradan.
Bomba var elimde. Gelirse atarım.
Ma Magnum tabanca alırım. Ah, çok seksi. Şey var, speeder, speeder diyorum. Speeder tüküre bıdık var ya. Jackie.
Spiderman. Ana.
Özür, özür dilerim. Şuna vurmak zorunda koydum sana vurmuş gibi oldum. Şurada şey var.
Bu arada bizim bombalarımız bir K hasar vuruyor. Yani şu pipe bomba artık bomba olarak geçiyor yani.
Hoppa. Boomer güzel çıktı karşıma ya.
Tankın canı tankın canı yirmi K bu arada, haberin olsun, yirmi K.
Tankın canı ne kadar? yirmi K. Bu arada
Tamam işte sonuçta ismi tank yani. Yani ölmesin bir zahmet koyuyor.
abi dur dur dur, benim canım bitmiş.
Just in case.
Just in case.
İşte zombiler şey vuruyor. K ka kanama var ya.
Oğlum sesin çok iyi bu arada ya.
Lead the way.
Aha geldi.
About time. Let's get inside.
Aa, nasıl?
I hope we're not too late.
Of. Kanser.
Seven minutes is all I can spare to play with you.
Come on, big man. Heal yourself.
Aa güzel, burada bir silah tat.
Hadi
Ya fena değil, güzel. Burada tatlı bir silah buldum bu arada.
Through here.
Of çok seksi. Deliyorum abi. Kadın zombileri öldürmekten niye zevk alıyorum bu arada? Bu zombiler. Biraz deldim seni, evet, kusura bakma. <laughs> Abi bir elli boyu var zombinin, kedi gibi tipine bak şunun.
Burada yeni silahlar vardı değil mi lan?
Reloading. Too easy.
Yokmuş ama.
Aha spawn oldu. Aha öldü.
Reloading.
Öldü öldü öldü. Çıkmasayla ölmesi bir oldu neredeyse. Ha.
Boomer'ın sesi var. Aa witch var. Witch var. Witch var. Sakın şey yapma, bizi öldürür.
Witch öldürüyor mu direkt?
Stop.
Silahlarımız bayağı basit.
What?
Ya ben ben bir şey yapmadım ki.
You disappoint me.
Ya gölge gölge formunda duruyor.
Here I am offering you my precious time, and you waste it by running around.
Hiç fark etmedim. Hemen şuradaymış. Aha aha. Şurada, şurada duruyor. Gölge formunda.
A K var bu arada. A K'yi al, A K bayağı güçlü.
Nerede A K?
Weapons here.
Burada mı? Oo.
Burada
You need something, just ask.
Ne bu? Avcı. Deneyeceğim. Dur. Avcı. Ya siktir et.
It's time.
Süper shotgun diyebiliriz. E, A, K.
Ben direkt şunu bu Zoe sniper olduğu için sniper'da bayağı güçlü.
Aha.
Senin karakterin shotgun.
Shotgun evet biliyorum diyor. E K ile gidiyorum bu arada. Shotgun'ı da ileride deneriz. Şimdilik E K ile bir oynayalım mı?
Let's see how.
O ne lan? Oo, süperler geliyor. Oo.
Attım attım yaktım direkt. Arkamızdan gelebilir.
Burası burası kurşun en azından.
Şu an iki yüz elli yedi modumuz var ve çökmüyor veya da
üç yüz elli yedi mod mu?
Death shall be mine.
iki yüz elli yedi.
iki yüz elli yedi. Onu başlığa eklerim ben bu arada.
Too slow!
<laughs> What the fuck?
Pills here!
Hapım var benim. Sen onu al.
Go get it. The inevitable.
Ne bu? Bomba. Ama bende bir tane
Bak
Reloading.
tank mı o?
pardon ben aldım aldım.
Jockey'miş, tank sandım.
Teamwork. Thank you.
Ah çok seksi.
So.
Seni vurdum değil mi yine? Allah kahretsin yanlışlıkla.
Ya ya.
Karakterin repliğinden öyle anlaşıldı da.
Reloading. Enough. You don't stand a chance.
Yukarı çıktım.
Oradan değil, oradan değil.
Reloading.
Buradan işte gel gel.
Buradan.
Oradan değil dedim ya.
Aha, aha.
There's a pipe bomb here.
Pipe bomb var zaten. Şuradan üste zıplayabiliyor muyuz? Şuradan bir çıkış. Ha, pencere pencere.
Evet evet burası değil ya, geliyor.
Gel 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 abi, burası işte gel.
Ha.
About time.
Burası burası. Yarı yolda.
Tank spawn olabilir, dikkat.
Ha, e, ondan tırsıyorum ya işte. Bombayı atar atmaz patlıyor mu? Bana onu söyle.
Ne biçim? Evet evet evet. Bir saniye sonra direkt pat.
O zaman onu sadece tanka fırlatalım bombayı. Sadece. Allah kahretsin, tank sandım.
Reloading.
Sadece tanka atalım onu.
Watch out.
Arabaya dikkat, sarı oldu.
Reloading.
Yürüyelim. Geldik sayılır. Son düzlük. Girdik. Devam.
Wesker here.
Ya bir, bir nasıl aşağı?
Bilmiyorum ama geliyor geliyor. Hadi hadi hadi. Hoppa.
You're finished!
Okey, güzel.
I'll follow you then.
Oo, burası karanlık.
Burası biraz karanlık, o yüzden yakın duralım.
Reload!
Burada birbirimizi kolay kaybedelim. Geri ne, ne kadar şeyde özeller yakalarsa sıkıntı. Uğraş dur.
We go as soon as I can.
Tank burada bu arada. Tank burada bir yerde hareket ediyor.
Reloading.
Sürü var. Aha.
O daha bende, bana odaklandı, bana geliyor. Uzaktan vurabiliyorsanız vurun. Şu an bende. Hala bende. Yakaladım.
Araba getir araba.
Au.
Reload!
Vurun şuna, vurun şuna. Tutuyorum. Tutamıyorum. Ya, hap hap hap.
Ya
I'm coming. I'll handle this. I'll handle this.
Öldü. Öldü.
I'm coming.
Geldim, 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 geldim.
You were supposed to have been disposed of.
arabayı tam patlatacaktım. Arabayı bana,
Unfortunately, mistake.
Aynen, orada yaptığını
I didn't
araba bana patladı.
fark ettim de biraz bize çarptı.
take from you.
Bize çarptı.
Direkt bu.
Up the stairs.
Akıllı ol.
Canın var mı? Var. Canı bastın, okey. Louis'in canı az. İkisinin de can peki var. Kullanmıyor botlar. Bakarız.
Senin canın.
Yo, benimki iyi.
Over here.
Şey, e, kullanmadım henüz de.
Look.
Heh, şimdi şunu alabilirim.
Pipe bomblar olmasaydı ölmüştük direkt.
Don't forget, just rest.
Pipe bombları kullandık. Evet, güzel oldu pipe bomblar. Ee, devam edelim. Şimdi ilk tank şeyimizi püskürttük. Bölümün ilk tankıydı. Ah, yakalandım. Yiyor şu an beni. Düştüm. Görebilen var mı? Ölmek üzereyim. Öldüm. Teşekkür ederim.
Gelemedim sana, ben de direkt.
Uzaklaş, uzaklaş oradan. Asittesin. İleride bir odada çıkarım. Burada ölmeyelim. Burada niye öldük ben onu da anlamadım bu arada. Çok hızlı öldük.
Bana yardım lazım.
Hadi sen de mi düştün?
Ha.
Diren diren, belki kaldırabilirsiniz. Kaldırıyor da kaldırıyor da. Diren diren diren.
Thanks.
O, kaldır o. Al o benim, benim pekim var orada.
One thing I can tell you is eventually it, it will start to hurt a little
Kullan peki. Kullan peki.
Healing, cover me.
less.
Aa, iyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Tamam. Şimdi ilerlediğimiz yerde bir odada muhtemelen pıskırabilirim oradan bir yerden.
Yeah, sure, no problem. That really hit the spot.
Watch out!
Devam et. Yil toparlıyor. Louis eh işte.
Here, you can have this.
Thanks.
Did you hear that?
Turn off that flash.
Dikkatli ol, bitch var. Önünde mi yok değil.
Weapons here.
Vur ona, vur ona, öldür onu güzel.
No way! Oh, need those.
Acaba öldükten sonra geri kalkmamızın süresi ne kadar? Bekleme süresi.
Var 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 var. Geri kalkmak var. İlerledikçe açılıyor.
Var var. Biliyorum olduğunu da yakında kurtarılacaksın diyor. Bunun bir süresi var mı acaba?
O ilerledikçe oluyor.
Arkanızda bu da.
Shooting wildly isn't getting us anywhere.
Tamam. Burada çıkabilirim muhtemelen.
I'm sorry about that.
Anlamadım ya. Bu zombiler çok kolay öldürdüler. Jackie yakaladı biraz. Aha çıktım, oradayım.
Get me.
Boomer orada bir yerde.
Kill them.
Aman yakalanma.
Fire in the hole!
Bana koş, bana koş. Düşersen botlarla sıkıntı yaşarız çünkü. Koş bana.
Praiseworthy.
Harika, harika.
Reloading. Weapons here!
Tamam, iyiyiz. Okey, okey. Evde loot yapabileceğim bir şey var mı? Bir hızlıca bakacağım. Şunu alacağım.
Evet evet var var burada silah.
Luger.
E, ta, e, pipe bomb aldım. Geliyorum. Orada silahlar var. Çok güzel.
A W P'yi aldım ben.
I'm gonna grab this range rifle.
Ya ben bunu alacağım.
Reloading.
Boş ver, sniper'la şu an benim işim yok. Sniper'ı hiç sevemedim.
Bir sesi var ya.
Şu anlık bana bir ses gelmedi ama. Şuraya da çıkalım.
Reloading.
Şuradaki hordu da atlatabilirsek bölümü bitireceğiz. Ateş attıma zıplıyorsun. Bebeğim, dikkatli ol.
I suppose I'm adult.
Neymiş bu? Oto shotgun. Çok güzel.
Reloading.
Geliyorlar. Ama oto shotgun buldum. Süper. Ha, sen buraya güzel kurmuşsun. Okey.
Ben alırım.
Yana da
You bitch. Reload!
bir toparlıyor ya. Biri bir toplayalım.
Don't get sloppy.
Yani bir şuna dönüp duramıyor musun? Tükürük geldi. Dikkat.
Reloading.
Ya abi bu sürekli bana zıplıyor ya. Çok sinir bozucu bir şey ya. Bak düştüm. Allah kahretsin.
Thank you.
Teşekkürler. Bitti sanırım.
I will not be held back by such insects.
Jockey! Come get some!
Oh, please.
Weapons over here.
I could use some cooperation here.
Dönüşüyor pislik.
Booba.
Boomer!
Patlat gir içeri ya. Gel. O ne lan? Buradan spawn oldular. What the fuck? Safe house'un içinde spawn oldular.
To die!
Lol. <laughs>
Take this!
Aa, havada patladı. Fuck.
Havası yirmi beş mermisi.
Yok ya, sevmiyorum ben. Silah hissetmem lazım diyorum ya.
Reloading.
Az önce bana mı ateş ettiniz lan?
Reload!
Tank sesi var, tank sesi var.
Vallahi mı?
Charging one. Charger.
Charger'mış o.
Hayır hayır, tankın bir şey sesi var.
O zaman ya otobüslerin arkasında ya kör noktadan ya da kötü bir yerden gelecek artık.
Watch out.
Devam edelim bakalım.
Impossible!
Reload.
We have to hurry!
Stick close to me.
Weapons over here.
Watch out!
Bir saniye bir saniye gitmeyin, benim canım yok şurada canım.
Nereye gidiyorsun?
There's
Watch my back.
Burada cam var, burada cam
no point in hiding.
Tam yanındayım. Özeller de o.
Reloading. Clear.
Boomer orada.
var. Var
Devam edelim. O bize patlamadan onu indirmemiz lazım. Nerede o pislik? Çok iyi.
Charger.
Aa!
Weak.
Devam.
Which?
Witch, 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 witch.
Stop that witch's mad.
Aa! Lan beni de attı. Öldürdü mü seni? Yok, hala sana geldim. Yanındayım.
Reloading. You.
Vay orospu vay.
Thanks for the help.
Çirkin karısı.
Ne tür bir yaratıkmış.
Hold on. You've really gone too far
Aa, bastı sana, okey.
Thanks for the help.
Yeah, sure, no problem.
Arabayı patlatmış.
Arabanın önünde, farların önünde oturuyordu.
There's weapons over here.
O yüzden fark edemedik.
Well then, time to have some fun.
Here, take it.
What amazing power.
Hmm.
Burada alınacak başka bir şey yok. Bir de molotof var. Bu taraftan gelmedik mi zaten?
Ben de bomba var.
Evet, bu taraftan geldik.
Şurada şurada şurada.
Geliyorum, geliyorum.
There's a smoker nearby.
Jockey!
Jockey!
Haha, ağzıma soktum onu.
Weapons here.
Heads up!
Die!
Watch out! Good thing I can count on you.
Yanındayım. No, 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 no. Aa, pislik. Mermim bitti bu arada.
Reload!
Mermim yok. Tank gelirse sıçtık. Gördüm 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 ama ben
Okay. Don't worry.
Thanks to you.
Take my hand. I'll get you back on your feet.
Aa.
Thank you.
Reloading. This!
Weapons here! Here, don't forget.
Aha.
Nice!
Patlayıcı cephaneyi de. Ha, şurada cam var. Şunu basayım, onu alayım.
Hold on! I need an herb.
Diyeceğim de bizim botlar aldı onu. Vay amık, affetmiyorlar ya.
I am a god.
Weapons over here.
Very good.
Burada.
Geliyorum. Heh, oradan yukarı çıkalım.
Snooping around.
Hunter. Reloading.
Reload! Charging one!
Hazır buradaymış lan. Tank var.
This way.
Teşekkürler.
Reloading.
Louis düşmüş.
Praiseworthy.
Kalkıyor.
Clear?
I owe you one. Thank you.
Good work. Ammo here.
Well then.
Yok, kaç tane özel mermisi kalmış ki? yedi tane. Gerek yok. Şunu alacağım.
First aid. Weapons over here.
Devam edelim.
Reload!
Biraz daha hızlı reload atsaydı Doom gibi. Daha bir tatlı olabilirdi.
Aldı, aldı, aldı.
Ben de yakalandım, ben de yakalandım. Ya, çatıdayım, görebiliyor musunuz? Ah.
Tamam, kurtardım, kurtardım.
Break time's over. Let's get you on your
Hoppa.
That was fast.
Don't forget, we'll get out of here.
Don't know.
Useless.
Kaldırıyorum, kaldırıyorum.
Mm.
Teşekkür ederim.
Can you hang on? Let me fix you up.
Gidiyoruz.
Nice.
Yanıcı cephanemiz var.
Smoker.
Yanındayım. Geber.
Here we go. Down.
Small.
Yanındayım, yanındayım. Merak etmeyin, merak etmeyin, yanındayım.
Aldı, aldı.
Thanks.
Reload! Are you angry?
My mistake.
Reload! Reloading.
Az önce oksijeni ateş ettim.
Reloading. Careful.
Arabaya dikkat.
Reload!
Yeah.
Smoker düştü. O da düştü. Devam et. Koş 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 koş. Orada koşacağız. Burada başka şansımız yok.
Careful. Reloading.
Önünü açmaya çalışıyorum. Boomer var, yaklaşma oraya.
İmdat.
Yanındayım, yanındayım. Direniyorum.
You disappointed me.
Aa, devam et, devam et, devam et.
Don't get sloppy.
Enough.
Dikkatli ol.
Come on, weapons over here.
You cannot be serious.
Kafa uçurduk. Güzel. Kalk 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 kalk.
Devam et. Seni oraya sokmamız lazım. Durma. Hiçbir şekilde durma. Sadece koş. Canımız yok çünkü başka. Ne oldu lan?
Neyse geçtik zaten.
Evet, oraya geçtik arkadaşlar. İnternetimiz orada bir kesildi. Bizi oyundan attı. Oyun kurucu ben olduğum için anında yok etti. Ama yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümle devam ederiz ballarım. Öpüyoruz.